Karşıdan karşıya gördüğüm hayvanların yanına geldim arkadaşlar. İyi kuru ot var bulundukları yerde. Ufak tefek de yeşil ot da çıkmış aradan. Evet, kınalı. Karşıdan gördüğüm sen değildin. Beyaz bir şeydi. Evet, fit fit. Evet, ağır gebe düve de bunların içinde. İyi. Güzel. Şarole'nin annesinin hemen düvesi de burada. Ondan ayrıldı, o da iyi olmuş. İnşallah o yakın gebede de bir sıkıntı yoksa yerleri çok iyi. Böyle serin günlerde de bunlar iki üç gün burada yayılsalar çok sıkıntı olmaz bence. İlk defa geliyorlar bu tarafa. İlk defa dedim ama ben görmezken yazdan gelmişler, burayı tespit etmişlermiş. Dikkatli olurlarsa hayvan ayağını da uzatmışsın inşallah. Doğurmuyordur. Doğrucu olsam bile şu an götüremem seni. Bodili durumu yönetir zar, fit fiti var. Bir tarafı da kar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kuz tarafı kar daha. Beyaz bir ak da gelmiş ama. Yakın gibi hayvanlarda olabilir böyle şeyler. Ara ara akıntı gelebilir. Ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Hayvan. Kızım nasıl durumun? Kalksan iyi olur ya. Kalk lan. Kalk bak kalk. Kalk hayvan. Kalk. Kalk. Kalk kızım. Kalk. Hadi. Kalk kızım hadi. Kalk. Aşağılarda olsan ne kadar iyi olurdu ya. Zirveye çıkmışsın. Hadi. Kalk kızım. Kalk. Hayvan doğuruyor mu yoksa? Doğurucu bir kılık da yok şu an. Ama bayağı bir ödem yapmış arkadaşlar. Yok daha bunun daha zamanı vardır diye düşünüyorum. Ama çirkin bir ödem olmuş hayvanın memesinde ya.
Bazen böyle meradaki hayvanlar doğuramadığı oluyor. Doğuramıyor, buzağı içinde ölüyor. Bir kere başıma geldi benim otlattığım hayvanlar içinde. Çok sıkıntılı bir durumdur o. Bayağı bir ödem var memesinde. Şimdi de geciktim, onu indireyim desem indiremem. Bunlardan ayırmak bir mesele. Bodeli kızım niye böyle diyorsunuz ya? Zirveye çıkmışsınız sonradan sonra. Ayaklarına ne olmuş senin? Bu da yaklaşıyor. Düvenin karnı da iyice düşmüş. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Allah, şurada da bir şişlik var arkadaşlar. O sıkıntılı bir şey valla. Hayvan bu ne ya? Allah. Burada bir durum var. İnşallah korktuğum şey değildir. Doğuramayıp temiz bir akıntı var, akıntı olaraktan da. Ama o karnının altındaki sıkıntı. Karnı da düşmüş hayvanın.
Acaba doğuramadı. Buzağı içinde öldü. Ve memedeki süt de gidecek yer bulamadı. Oradan geriye doğru vurdu mu? Damar patlayıp şuradaki süt gibi durmuyor arkadaşlar. Bir bez bu. Göbek. Göbek kordonun olduğu yerde. Geyini de fazla bir genişlememiş. Ama memeler ödem olmuş arkadaşlar. Şu bir meme özellikle bayağı bir ödem olmuş. Uçları boş. Uçlarının boş olması daha doğumuna zaman olduğunu gösteriyor. Eğer ki bir sıkıntı yoksa. İnşallah da yoktur. Şöyle üç beş gün kadar bir zaman olduğunu gösteriyor. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Geynini şimdi gebe hayvanların arkadaşlar arka taraf şöyle genişler. Bunda tuhaf bir durum var. Doğurmak istedi, doğuramadı ve kendini doğurmuş gibi hissetmeye başladı. Farklı bir durum var ya. Bu diyor zaten yok. Çok da şey değil ama şimdi bir karar vermek zorundayım. Düveyi alıp götürmeye çalışsam çok zirve bir yerdeyim arkadaşlar. Ve vakit ikindi sonrası. İndirebilsem en iyi ihtimalle buradan üç kilometre kadar uzaklıkta olan aşağıdaki hayvanların olduğu bölgeye indirebilirim. Onlar da ayrılıyordu oradan ben yukarıdan izlediğimde.
Yani eve indiremeyeceğim. Ve hayvanı tek başına bırakmak zorunda da kalabileceğim. Onun için şu an hiç müdahale etmesem, bunların içinde kalsa bu, birkaç gün sonra götürmeye çalışsam, yarın veya bir güne. Ama karnı tuhaf gözüktü gözüme arkadaşlar. O göbeğinin altındaki bez neyden oldu? Onun da tecrübesi olanlar varsa lütfen yorumlarda belirtsin. Şunlarda öyle bir durum yok. Benim hayvanlarımda daha öyle bir durum görmedim. Bazen o süt damarının genişlediği olur. Fit fiti kızım, sen mi getirdin bunları buraya? Daha aşağılarda yer yok muydu? Hı? Papatyanın ayrılması da iyi olmuş annesinin. Diğer buzağının emeceği süt emiyordu. Ama şu düvenin durumu kritik. Daha önce var mıydı acaba o bez? Zannedersem yoktu diyeceğim ama öyle tutup da bakmadım öyle de. Daha önce. Vardı da ben mi gözüme çarpmamıştı. Geçenki çektiğim videoya tekrardan bir bakarım. Bir anormallik var arkadaşlar. Bu hayvanda bir anormallik var. İnşallah yavru atmaz. Geçen yıl fit fiti yavru attığında memesi balon gibi olmuştu. Bunda da bir tuhaflık var. Bir taraftan da izliyorum. Acaba içerisinde buzağı patırdayacak mı falan diye. Genelde şu taraftan belli olur o.
İlk doğumu yapacak ama yaş var bu düvede arkadaşlar. Yani iki buçuk üç yaşında bir düve bu. Tecrübesi de var, doğa tecrübesi de var. Ama işte ilk doğum yapacak olması ciddi şekilde endişe verici bir şey. Gerçi benim hayvanlarımdan şaröle geçen sene ve göbelek bir önceki sene ilk doğumlar olmasına rağmen sağ salim doğurmuşlardı. Çünkü göbekteki bez oralı da olmuyor hayvan. Yani oraya baktığımda oralı olmuyor. Yani acı veren bir şey değil vaziyete göre de. Bu ne acip. Buradan bir darbe mi aldı? Arkadaşlar memeler yani ucuna indirdiğinde doğuracak halde hayvan. Bu hale gelmiş hayvanın günü her, her an için doğurabilir. O artık vakti saatini bekliyordur yani. Çok güzel yaylım var oldukları yerde de. Keşke aşağıda kalsaydı hayvan. Hayırlısı bakalım, bu yaptığımız işlemde de zaten arkadaşlar mera hayvancılığının böyle bir sıkıntısı var. Tabii ki evde yaptırdığınız doğumlarda da böyle sıkıntılar var arkadaşlar. Şu an için tamamen ümidimi kesmiş durumda da değilim. En azından hayvan yayılıyor. Gün boyunca yatmış olabilir. Ondan dolayı karnı düşük olur. Ve buzağı ağırlaştığı için karnı aşağıya doğru çeker. Ondan dolayı da karnı düşük olur. Hayırlısı bakalım, şu papatyaya bakayım. Bunda herhangi bir gebelik belirtisi var mı? Ufak tefek bir hayvan. Ama yaz ortasında erkek danalar kovalıyordu bunu. Kızım, emeciklerine bir bakayım. Biraz da yen var gibi geldi ama. Dur kızım dur. Yok, şu an daha belli bir şey yok. İyi ayrıldığın iyi olmuş hayvan. Buradaki yerin de gayet iyi.
Seçtikleri yer de korunaklı bir yer aslında. Öyle kurdun, ayının pek zarar veremeyeceği bir yer. Doğum yaparsa da yani. Sağ salim tabii ki doğum yaparsa. Seçtikleri yer iyi bir yer. Güneşin ilk doğacağı, en geç aşacağı bir yer. Hayırlısı bakalım. Şu an götürmüyorum arkadaşlar bu hayvanı. Götürmeye çalışsam eve indiremem. Yarı yolda kalır. Diğer sürüden ayırmış olurum. Sürüdeki diğer hayvanlar yardımcı olacaksa herhangi bir doğum durumunda ona da mani olmuş olurum. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Ama hayvan biraz yıpranmış arkadaşlar. Doğum yaklaşan hayvanlarda böyle bir yıpranıklık olur. O göbekteki ödem neden oldu acaba? Hayırlısı bakalım.